Her geçen gün belirsizlikler artıyor. Her gün ummadığımız, öngörmediğimiz halihazırdaki belirsizlikler silsilesine yenisi ekleniyor. Bu iş insanları için, reel sektör oyuncuları için yönetmesi zor bir durum. Bizlerin, Türk iş insanının alışkın olduğu bir belirsizliklerle mücadele etme kas gücü çok yüksek. Fakat bu o kadar fazlalaştı ki artık yorgun düştük. Her geçen gün yeni bir belirsizlik. Bu belirsizliklerle mücadele etme ve bu ortamda yenilikler, inovatif ürünler, yeni pazarlar bulmak ve yeni yatırımlar yapma süreçlerini yönetmekte zorlanıyoruz. Şu anda günü kotarma sürecindeyiz. Birçok dostlarımız, iş insanı arkadaşlarımızın o bölgelerde işleri var. Veya oralardan etkilenen, etkileşim içinde bulunan tedarik zincirlerimiz var. Onların ilerleyen günlerde bize bakan tarafında nasıl bir şekil olacağını çok kestiremiyoruz.